Babamın köyündeyim. Şurası babamın evi. Karşı tarafta tarihi Romalılara ait bir kral mezarı var. Şu karşıda görünen köyün okulu ve rüzgar gülleri. Şurası babamın nohut tarlası, sararmış. Şu karşıdaki köyün mezarlığı. Eski jandarma karakolu ve köyümüz. Köyümüzün kuruluş tarihini şöyle bir hatırlayacak olursak, köyümüzde bulunan insanların ilk gelenleri 93 Muhaciri olarak bilinen 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı <clears throat> da gelen